Herkese yeni bir gün ve yeni bir videodan merhabalar dostlar. Umarım hepiniz iyisinizdir dostlar. Beni soracak olursanız idare ediyorum. Bir sıkıntı yok şimdilik. Açıkçası hastalandığım şehirde, hastalandığım ülkede ciddi bir rahatsızlık geçirdim. Tekrardan olmak biraz tuhaf hissettiriyor. Tekrardan Siem Reap'teyim. Ben nedenini bilmiyorum ama ben bu şehri seviyorum dostlar. Şimdi bugün beraber sizlerle Siem Reap'in çarşısı diyebileceğim bir yerde etraftaki tezgahları, pazarları gezeceğiz. Oradaki fiyatları size göstermeye çalışacağım. Daha önce gezen insanlardan edindiğim bilgi bu. Henüz daha tecrübe etmedim. Siem Reap'in Phnom Penh'den daha ucuz bir şehir olduğu. Şimdi Siem Reap kısmına bir bakalım. Fiyatları bir görelim. Sonrasında zaten Phnom Penh'e geçeceğim. Oranın fiyatlarına da ayrıca bakarız. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. Ben yavaştan pazar alanına doğru gideyim. Orada tekrar görüşürüz. Evet dostlarım, pazar alanına geldim. Artık yavaş yavaş fiyatları sormaya başlayabiliriz. Şimdi burada bir sürü ürün var. Tabii bunlar orijinal değiller. İşte daha çok geleneksel ürünler de var. Hello. May I ask the bags prices? All of them.
This 18.
$18.
Yeah, this 15.
15. Okay. The small one?
Small one, 12.
12. And the biggest one?
20.
$20.
Yeah.
Okay.
If you like, can make more discount.
Okay. So what about this one?
Magnet $6.
Magnet. $6.
Yeah.
$6. And the silks, that one?
That 8.
$8.
That one 10.
$10. $10, $8.
Yeah.
Okay. What about hats?
Head 18.
18. Oh, this one is so big. How much this one?
That one 60.
60. And what about Angkor t-shirts?
For t-shirt $5.
$5. Okay, thank you. Fiyatlar bu şekilde dostlar. Daha sadece bir yere sorduk. Mesela buradan elbise soralım. Mesela şöyle bir elbise ne kadar? Hello?
Hello.
How are you?
Yeah, I'm fine. Do you buy something one?
You're fine. I just wanna ask this price, this dress prices.
I have more color.
Okay, how much this one?
This one I do for you $7.
$7. And what about this one?
Same price.
That's all the same?
Different.
Which one is different?
This one is from the sale.
Ah, this one is different. Okay.
Yes.
Bunun kumaşı da farklı dostlar, o yüzden. How much this one?
This one 15.
15. Okay. What about some t-shirt for men?
Shop.
Siem Reap. This one, Siem Reap. How much?
Different shop. Inside.
Ah, different shop. Oh, sorry, sorry. Okay.
<laughs> You have here also. Ah, okay. This is Angkor Wat t-shirt.
Yes.
How much this one?
This one I do for you $4.
$4.
Medium.
Medium, okay. And what about this Cambodian t-shirt? The blue color.
This one $10.
This one, the blue $10. What about for kids? <laughs> Oh, it's so cute.
For kids $5, $3 different.
$5, $3 difference.
Yes, this one $3.
Okay, thank you. Oh, sunglasses. How much is it?
Sunglass $5.
That's all is $5?
Yes, $5. But I can make discount.
Okay. Okay, thank you so much. Evet, birkaç elbise sorduk. Mesela şöyle tablolar var. Bunlar da çok güzel. Benim yemek yediğim yerde bir arkadaş var. Gerçekten çok güzel tablolar yapıyor. Aslında ona sormak lazım kaç paraya satıyor. Ah, yine burada hediyelik eşyalar var. <laughs> Sigara var. How much is this one? Cigarette. Cigarette $2. Okay. What about? I'm not smoking. <laughs> So what about this Buddha?
$5.
That's all is same price?
Some small is same price, some big is more expensive. Which one better?
Which one is expensive one? This Angkor Wat?
Yes, $8.
How much? $8. And this biggest Buddha?
Big Buddha, I have a 25, I have 35, 45, about the size.
25. Okay. This look nice. Cambodian cotton. How much? This is traditional? Okay.
This one is $3 for the small one and $5 for the big size.
Big one $5, small one $3. Ah, you have a t-shirt also.
Yes.
How much this one?
This one $3.
$3. Okay. Look nice. What about this one?
This one 3.
3. Okay, thank you. Fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı aynılar. Birkaç yere daha sorabiliriz. Yemek yediğim yerdeki arkadaştan tabloları sorayım. Bu arada böyle içeriye doğru da devam ediyor. Şöyle bir tur atalım. Olmadı içerisine de bakarız biraz. Burada terlikleri soralım. Hello. How much this one?
15.
15. Okay. What about shoes?
For woman or man?
Man, woman, doesn't matter.
This one 18.
18. This for woman, right?
Please. For woman, man, I have one for man.
Okay, it's same price, 18? Okay.
I don't know size.
Is the <laughs> biggest one.
For your size?
It's my size is 46. It's a big one, I know. <laughs> That's all is real?
Yes.
Really? Okay. How much this one? The big one.
40.
40. Okay. Thank you.
I pay $3.
Evet, gördüğünüz üzere pazarlıklar da devam ediyor. Dostlar, burada her çeşit şey bulabiliyorsunuz. İşte burada gördüğünüz gibi kapkacak, çanak, ne ararsanız var. Keşke hepsinin fiyatları üstünde yazsa da size hızlı hızlı söyleyebilsem. Yani burada hemen hemen Kamboçyalıların aradığı her şey ellerinin altında bulabiliyorlar. Size bir de restoranın varsa bir menüsü dışarıda, onun fiyatlarını göstereyim. Mesela şöyle bir restoranda yemek fiyatlarına bakalım. Kahvaltılar 3,5 dolar, 4 dolar, 4,5 dolara kadar gidiyor kahvaltı kısmı. Burada yabancıların yediği yemekler var. Onlar da yine 3,5, 4,5, 5 dolar arasında gidiyor. Ha, burası benim yediğim yere göre biraz pahalı. Noodle'lar var. 3,5 dolar, 4 dolar. Aynı şekilde pirinç aynı fiyat. Genelde 4 3,5 ve 4 dolar arasında yemekler dostlar. Hemen hemen hepsi aynı. İçeceklere bakalım. İçecekler de 3,75. Meyve suları yine 3,5. 2,5'a da var. Biralara bakalım. Bira, Kamboçya birası 1,75. Bir başka Kamboçya birası 3,5. 1 dolara da var bira bu arada. Soft drinklere bakalım. Bunlar da yine 1 dolar. Kola, işte Fanta, o tarz içecekler. Kokteyller var 3 dolar. Okay, thank you.
Thank you.
Net bir şekilde benim yediğim yerden çok çok daha pahalı burası. Olmadı benim yemek yediğim yerde gösteririm. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki videoda göstermiştim. Geçen yıl geldiğimde. Yine tekrar gösteririm, sıkıntı yok. Şimdi pazarın bu kısmı çok da iyi kokmuyor, öyle söyleyeyim. O yüzden içerisine çok giresim yok. Zaten karanlık ve karanlık olunca da GoPro biraz sapıtıyor maalesef. Burada takılar falan vesaire onlar var. Exchange de yapıyorlarmış bakın. 1 doları 4080 Kamboçya riyelinden çeviriyorlar. Burada kurutulmuş gıdalar var. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde burada kurutulmuş balık vesaire. O yüzdendir ki burası biraz kötü kokuyor. Mesela yine burada fiyatları soralım. Yani çok büyük ihtimal aynı şeyleri söyleyecekler. Neyse, burası kalabalık. Başka bir yere geçelim. Şöyle şuraya bir bakalım. Bakın içeride çok güzel tablolar var. Mesela o tabloları bir soralım. Burada tişörtler de var. Ha işte bana böyle bir tişört lazım. No tuk tuk, no massage, no money. <laughs> Güzelmiş. Açıkçası Kamboçya'ya özgü bir tişört istiyorum. Angkor Wat olan üzerinde. O yüzden böyle bir şey almayı istiyorum Kamboçya'dan ayrılmadan önce. Hello. May I ask this price, how much is it?
$12.
12. This small one? This one?
$10.
10. Okay. So this big one.
Yeah, you can come to look inside.
This one is really nice.
Yeah, there is the oil.
Bakar mısınız? Tabloların hepsi birbirinden güzel. Şu bayağı iyi. How much this one? This one
It's $120.
120.
Yeah.
It's really nice. So I think this t-shirt also is yours, right? You sell it.
Yes.
How much this blue color?
$3.
$3. Oh, şu güzelmiş ve 3 dolar diyor. And this one is funny. How much?
The same price.
Same price. That's all it's.
T-shirt all is the same price, but this one $8.
Okay.
Yeah.
So what about sarong? How much?
Sarong $5.
And Cambodian silk?
Cambodian Krama.
Uh-huh.
The big one $5 and the small one is $3. We have two kinds, one small and one big.
$5. Okay. Small $3. Okay. Thank you so much. Evet. Buraya da sorduk. Yani bütün hepsine girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Ben sadece içerisini de göstermek istiyorum biraz sizlere. Moria madenlerinin derinliklerine doğru inelim. Moria mıydı o? Yüzüklerin Efendisi'ndeki cücelerin olduğu mağara. Burada tohumlar var. Burada bazı kurutulmuş ürünler var yine. İşte çeşitli çaylar var. Pandan tea.
You want a
How much this tea?
$1 for you.
And lotus tea, it's same price?
Same price. Cambodia price, <laughs> not other price.
Yeah. Okay, thank you. Evet dostlar, içerilere doğru devam ediyorum. Böyle aralarda da devam ediyor. Bakın bunlar coconut'tan yapılıyor. Hello.
Hello.
How much this one?
This one $3.
$3. That's all the same?
Yeah, same price.
Okay. Hepsi aynı fiyatmış. Şu da hoşuma gitmedi değil yani. Ah, you have t-shirt.
Yeah, t-shirt.
How much?
For the t-shirt, this one $5.
$5. Do you have any?
I have more color, different color.
Do you have any t-shirt?
Many.
Ah, this one.
Angkor Wat.
Angkor Wat, yeah. Oh.
This one have the different. This the print. This the and make.
Okay. Okay. How much this one?
Same price.
$5. This also $5?
Yeah. Yeah.
Okay. Thank you. Evet, burada artık yemek yenilen, özellikle de yerel halkın, arada bir turist arkadaşımız da var. Yemek yediği bölüme geldik. Ve güzel bir yer bulursam burada da fiyatları sorabilirim. You wanna dance? No? Okay. Utangaç bir Kamboçyalı küçüğümüz vardı. Evet dostlar, içeriye doğru devam ediyorum. Burada yine bir sürü ürün var. İş çamaşırına kadar var, görüyorsunuz. Onu da sormayayım. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Taze taze balıklar, kurutulmuşlar da var. Artık hangisini dilerseniz. Ama yani burada inanılmaz ağır bir koku var. Burada deniz ürünleri yine. Çok büyük ihtimal bunlar taze dostlar. Çünkü zaten hemen diplerinde 150'ye yakın çeşit balığı barındıran içerisinde Tonle Sap diye kocaman bir göl var. O yüzdendir ki çok büyük ihtimal bunların hepsi tazedir. Evet, hanımlar için biraz çanta soralım. Hello. How much this bag?
28.
$28.
Yes. Oh, if you like, we can discount for you. Okay.
That's all the same price or this small one?
No, different price all. This small one, this one 25, this one 28 the same. The one have with the crossbody inside.
This 25, right?
Yes.
And this 28.
Yes. This one have with the crossbody inside. Have with long crossbody and short crossbody.
Okay. Thank you. Evet hanımlar, yorumlarınızı alalım. Yani sizce gerçeğiyle uzaktan yakından alakası var mı? Yok mu? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Fiyatları da yani maksimumu 30 dolar. Burada enteresan bir yer var. Hello. May I ask what is this?
And this is a cow skin leather.
Cow skin. Oh, that's all is cow skin?
Yes.
Really? Okay. Wow.
Dostlar, bunların hepsi bildiğiniz inek derisinden yapılmış. Çok acayip bir işçilik var burada. How much this one? Big one. 150 dolar diyor dostlar. Hesap makinesiyle gösterdi. Bayağı iyi. And what about that one? It's the biggest one. Yeah. It's really cow skin.
Yeah, and the
Wow. 300. Evet, şu büyük olan 300 dolar diyor dostlar. Epey de pahalı. Ama bayağı bir işçilik var, görüyorsunuz. Can you do that for me just a little bit for video? Bu şekilde ince ince işliyor. Thank you so much. Thank you. Dostlarım, fiyatlar aşağı yukarı bu şekilde. Çok büyük fark yok aralarında gerçekten. Hani modeli falan, rengi mengi hoşunuza gider. Ona göre seçersiniz ama onun haricinde geneli aynı fiyatlar zaten. Burada yani yüzlerce var. Hepsine tek tek girmem zaten imkansız. Bakın burada bazı sabunlar falan var. 1 dolara. Bu her neyse bilmiyorum artık. 3 dolar diyor. Hiç kozmetikle aram yok. Yine burada bir krem var ama nedir ne değildir yine bilmiyorum. Sanırım dudakla ilgili, lip cream dediği. Evet, dudakla ilgili 5,5 dolar. Şöyle bir taş var artık her neyse. O da 1.65 dolar. Yine şurada bir sabun var. O da 3.30 dolar. İçeride daha çok çeşitler var. Yine burada bir sürü hediyelik eşya. Evet dostlarım, gördüğünüz fiyatları az çok sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi size benim yemek yediğim yerdeki arkadaşın tablolarını göstereceğim. Gerçekten o da çok güzel tablolar yapıyor. Bir de onlara bakalım. Sonra yine benim yemek yemeye gittiğim yerde bir tişörtçü var. Çok büyük ihtimalle oradan bir tişört alacağım ve sonrasında da bu video bitmiş olacak dostlar. Evet dostlar, buradan bir tişört alma isteğim var. Yani güzel bir şekil, Kamboçya'ya özgü bir baskı bulursam almak istiyorum. Hadi bakalım girelim içeri. Hello, I'm looking some t-shirt like a Angkor Wat t-shirt. It's same, just different color, right?
Yeah.
No, black is okay. I think black is okay. But I wanna see what you have. <laughs>
With the Siem Reap,
No, I just need Angkor.
Angkor Wat.
Yeah, which color you have?
I have different color.
Red, blue, black.
Yeah. Green.
I wanna take the black color one. But how much?
$2 only.
$2? I just wanna look more. Ah, what about like this? You have Angkor like this?
Yeah.
Dostlar, kolsuz olanını buldum. Bence bu daha iyi. Bunu alalım. The same price?
Yes, the same price.
Okay. Yani bu güzel duruyor bence. Yani bir de hatıra olmuş olur Kamboçya'dan. Bunu beğendim. Do you have any clothes for women? Yeah, of course you have. Burada bir sürü tişört çeşidi var dostlar. So, how much this one?
This one $7.
$7. Bu da güzelmiş.
Hanımlar, sizce nasıl? Bu güzel gibi duruyor. How much this one?
The same price.
Same. That's all is same?
Yeah.
Okay. Hepsi 7 dolarmış. Çok güzel şeyler var. Burada şöyle sizlere göstereyim hepsini. This like a Cambodian traditional?
Yes, Cambodia.
Okay. Geleneksel Kamboçya elbiseleri hanımlar için. Hepsi de 7 dolar. Şöyle sizlere göstereyim hepsini.
Free size.
It's for women.
Yes.
It's same price, $2.
Yes.
Okay. Bu da hanımlar için tişört. Bu da 2 dolarmış. Türkiye'de tişört fiyatları ne kadar dostlar hiç bilmiyorum ama bence uygun ya 2 dolara tişört. Bilemedim. Tamam, ben şu siyah tişörtü alayım dostlar. Sonra tablo satan arkadaşın yanında tekrar görüşürüz. Evet dostlarım, tişörtümü aldım. Bu arada sırılsıklam oldum. Bir sıcak, bir sıcak anlatamam yani. Çok deli bir sıcak var şu anda. Yağmur da yağdı. Yağmurdan sonra çıldırdı yani hava. Öyle söyleyeyim. Şimdi o tişörtü aldım 2 dolara. Bence uygun. Yani 1 dolara da düşüttürmeyeyim yani. O kadar da çingeneliğe gerek yok. 2 dolara aldık tişörtümüzü. Çünkü öbür tarafta hepsi 3 dolar 5 dolar diyordu. Şimdi geldik arkadaşımıza. Bakın dostlar. Arkadaşın tabloları bunlar ve gerçekten çok iyiler. Özellikle şu Angkor Wat'in gün doğumu ve gün batımı gerçekten harika. Güzel işçilik yapıyor arkadaş. Hello bro, how is going?
Yeah, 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 yeah.
Everything fine? You do this alone? You do, right?
I do by myself.
Wow. How much this one?
350 US dollar.
350. It's good price, but it's really nice.
Yeah, so house skin.
Looking very nice. And this house skin.
Yeah, house skin later.
Okay. How much this one?
So this 120.
120. This also so nice.
Yeah, it's family elephant.
This elephant. It's same price or no? I think it's big.
No, this one, this is a big bazaar.
How much that one?
150.
150. Arkadaşın tezgahına girdik valla. Ya şu beni çok acayip etkiledi. Yani ikisi de çok güzel. 150.
Yeah,
Same.
same price.
Okay. Götürmek istediğinizde hani sarıp bir parşömen şeklinde diyeyim. O şekilde götürebiliyor musunuz? Ha, you have also some small prices.
$10.
$10.
Yeah.
Okay, nice. Oh, you have sunglasses.
Sunglasses. Yeah.
<laughs> How much sunglasses?
We do just $4 for you.
$4. Bro, you really do so nice. You're really talented guy. So how much this one?
$30.
30.
Yes, $30.
Okay. Evet dostlarım, size yemek yediğim yerdeki fiyatları da göstereyim. Mesela bu Kamboçya'ya özgü yemekler bu sayfada. 2,5 dolar, yine 2,5 dolar, 2,5, 3 dolar, 3 dolar, 2,5 dolar, 2 dolara da var. Yemekler bu şekilde 5 dolara da var. Sayfayı değiştirdiğimizde bakın burada 1 dolara da var, 1,5 dolara da var. Yani fiyatlar burada gerçekten çok uygun. Her gün gelip burada yiyorum yemeğimi. Şu Cambodian Loklak dedikleri bayağı meşhur. Bayağı da lezzetli bu arada, tavsiye ederim. Ve sadece 3 dolar. Seçenekler var işte kırmızı et, domuz eti ve beyaz et olarak. Şöyle hızlı hızlı bütün hepsinin fiyatlarını göstereyim. Genellikle 2,5 dolar dostlar. Fiyatlar bunlar.
Evet güzel dostlarım, sizlere Siem Reap'teki pazar fiyatları, yemek fiyatları vesaire elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım yardımcı olur, umarım beğenmişsinizdir. Şimdi artık hostelime doğru geçiyorum. Eşyalarımı hazırlamam lazım. Artık Siem Reap günlerim bitiyor. Buradan artık Phnom Penh, Kamboçya'nın başkentine doğru hareket edeceğim. Bir sürede Phnom Penh'de dolaşacağım. Ondan sonrasına bakacağız. Henüz daha karar vermedim. Videoyu buraya kadar izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Videolara yorum ve like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz ve aynı zamanda motive etmiş olursunuz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.